Arkadaşlar, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı öncelikle kutlu olsun. Ee, bugün yine kanlıca mantarına bakmaya gidiyoruz. Umarım buluruz. Umudum o yönde. Dün sabaha kadar güzel bir yağmur yağdı. Ardından e, bugün sabah, yani öğlene kadar, şu anda saat bir buçuk falan. Yani güzel bir güneş vardı, şimdi kapandı biraz. Bakacağız. Var mı yok mu? Videoya geçmeden videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Hadi gidiyoruz. Yani zaten gidiyoruz da başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle aynı dünkü manzara. Durduğum yerde kanlıca mantarları gözüme çarptı hemen. Bismillah diyerek şöyle alayım. Buradan başlayalım. Bakalım ne kadar toplayacağız bugün. Anam küçük küçük daha da yeni çıkıyormuş. Bunlar çok lezzetli ya. Hastasıyız de. Ya ben niye sattığımın şeyinden... Heh, çürükmüş bu zaten. Bu da güzel. Enfes. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şu ileri doğru gideceğim. Daha var mı bu çevrede? O yüzden kamerayı kapatmayıp şöyle yavaş yavaş döneceğim buraları. Hani yoksa da boşuna gezdirmek istemiyorum sizi. Dün buralara baktık. Annemle geldiğimizde dünkü videoda hiçbir tane yoktu. Yani o tarafta vardı. Şimdi arabayla durdum rastgele ineyim bakayım diye. Bir baktım maşallah kanlıca kaynıyor. Lan sadece orada mı var?
Ya dün gerçi ileri geçmiştim ya. Dur dur dur, burada durmadım ben arabayla. Az daha ilerideydim. Şöyle şu açıklıkta bir yerdeydim herhalde dün. Neyse ileride bakacağım zaten de. Şunlar bizim attıklarımız mı? Ha, kanlıca mantarı değilmiş. Neyse ben kaydı bulduğum yerden açayım en iyisi. Böyle boş boşuna size gezdirmeyeyim. İlerlere baktım da kanlıca namına bir şey yok. O yüzden yine arabanın çevresine bakacağım. Hani aynı bölgede oluyor çünkü olunca. Anasını satayım, videonun başında bulduk, bir daha bulamayacağız herhalde. Dedim. Ve hadi bismillah. Vurdu ve gol oldu. Çok güzel. Şu da iyi herhalde ama. Aa, çürük. Kurtlu. Başka yok mu burada? Yok. Şöyle bu bölgeyi tarayalım. Lan kanlıca sandım. Etrafına bakayım şunun. Ama yok. Neyse ben şöyle devam ki. Hala umudum var ben. Buradan dün toplamışız. <laughs> Annem almıştır kesin. Ben bu tarafa geçmedim çünkü.
Diğer tarafa bakacağım şimdi. Buralara iyice bir bakayım da. Oo, küçük küçük. Yeni yeni çıkıyor. Lezzet fırtınaları. Çok küçük ya. <laughs> Ha, ben niye kestim onu, dursaydı keşke. Neyse. Ya bunları seviyorum ben işte. Leblebi gibi. Hemen indim, o sol tarafta buldum. Şurada. Şuradaydı bıçağım olduğu hizada. Yine aynı yere geldim. Ben buraya gezdim gerçi az önce. Şu arka tarafa geçeceğim. Varsa arkada vardır da. Buralarda otlar yüksek ya. Hani böyle küçük küçük olsa belli olmuyor yani. Belki de vardır, üstünden geçiyoruz. Aşağı yukarı yüz yüz elli gram falan topladım. <laughs> Adam adına çok bile. Bir de şuralara baka baka gideyim. Arabayla geçtiğim yerlere böyle geldim. Ama yok. Yok maalesef.
Bölgeyi değiştirdim. Oralarda yoktu. Aşağıki bizim köye yakın olan yere geldim. Tabi Asil de takıldı peşime. Asil! Ha. Aslanım benim. Biraz da buralara bakalım. Var mı? Yok mu? Burada küçük küçük kanlıca mantarları varmış diye duydum. Hatta iki üç gün önce. Yani artık onlar küçük küçük kalmaz yani. Büyümüştür de. <laughs> Tabi olanları toplamışlardır gördüklerini. Ama genel olarak hep küçük küçük daha yeni yeni çıkıyor demişlerdi. Şöyle bir bakıyorum da. Yok gibi. Aha burada. Ha değilmiş. Sökülmüş olduğunu gördüm. Şey kanlıca sandım. Hani kurtluymuş da bırakmışlar gibi. Şunları hep kanlıca sanıyorum ya. Asil de arkamdan geliyor. Bugün az çok bulduk. Öyle bol yok da. En azından kilosuna beş yüz lira vermiyoruz yani. Çok şükür. Lan hep kanlıca sanıyorum şu mantarın ebesi mi neyse. Cins ne değişik bir şey. Ayı mantarı diyorlar, mantarın ebesi diyorlar. <laughs> Ya onun olduğu yerde oluyormuş aslında. Bendeki şans. Lan şunlara bak yani, biçim benziyorlar. Asil! Gel oğlum. Çok da yukarı çıkmak istemiyorum zaten. Hani yok gibi. Boşu boşuna.
Orada da mantarın ebesi dolu. Ebesine neyse. Asil yine koptu geliyor. At gibi dört nala. Gel Asil gel. Yok buralarda mantar, gel. Ve derken Bismillahirrahmanirrahim. Kurtlu. Zaten şans olsa. Bu da kurtlu da. Tam dipten alayım bakalım. Şu kenardan kurt girmişti. Belki kurtulur. Atayım. Ne olur ne olmaz. Ya burada da hani mesela yukarıki ormanda bulduğum yerde çevresinde acayip kanlıca oluyor. Burada o yok işte. Burada varsa bir tane, iki tane. O kadar. Yani yanında yöresinde olmuyor fazla. Karalastık ayağıma vurdu. Şu topuğuna basayım da biraz daha idare etsin. Dur, şurada bir şey gördüm. Ne ki bu? Kanlıca değil. Şunları da kanlıcaya benzettim. Onlar da değil. Ne çektim ben? Şuradan gidelim. Nasibimizde varsa biraz daha buluruz. Yoksa yapacak da bir şey yok.
Bayağı yukarı çıktım ha. Lan şunlar kanlıca mantar olsa ne güzel olurdu. Doldur kovayı git. Yani geçen sene öyleydi zaten. Adım attığım yer kanlıca mantarıydı. Bu sene o diğerinden çok. Kanlıca mantarı yok anasını satayım. Bak sunak. Sunak taşı. Mezarlar bölgesi bu. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirmek zorundayım. Çünkü yok. Ya gelmişler buraya, toplamışlar ya da yok yani. O yüzden kapatıyorum. Size boş boşuna gezdirmeyeyim. Görüşürüz, Allah'a emanet. Yeni mantar videosu yarın hava açacakmış. İnşallah yarın gelir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.